Yakışıklı, senin adın ne bakalım?
Erhan.
Elhan.
Hı hı.
Kaç yaşındasın?
on.
on yaşındasın. Okuyorsun.
Evet, okuyorum.
Yaz tatilinde de böyle simit satıyorsun. Nasıl işler?
İşleri iyi.
Kaç simit satıyorsun günde? Kaç tane?
Günde elli tane falan.
elli tane satıyorsun. Peki ne kadar kazanıyorsun günde elli tane satarsan?
Günde yirmi beş lira.
Okul harçlığını çıkarmış oluyorsun.
Hı hı, okul harçlığımı çıkartmış oluyorum.
Anladım. Peki sen e, kaç kardeşsiniz?
Biz altı kardeş.
Onlar da çalışıyorlar mı?
İşte pardon, özür dilerim. Biz beş kardeşiz. Ee, teki evli. Ee, te- öbürü de evli.
Sen en küçüksün galiba.
Evet, ben en küçüğüm.
Peki buradan kazandığın paraları ne yapıyorsun?
Anneme götürüyorum.
Biriktiriyorsun.
Hı hı.
Kendine harçlık olarak kıyafetler alıyorsun, öyle mi?
Biriktiriyorum. Evet. Anneme veriyorum. Evet.
Annen alıyor. Sen annene veriyorsun.
Ben anneme veriyorum. O işte ev eksiğini, üstümü, başımı hepsini görüyor.
Peki e, oyun oynayabiliyor musun?
Oynuyorum.
Parklara gidebiliyor musun? Geziyor musun?
Evet, gidiyorum. Gidiyorum.
Gidiyorsun.
Evet.
Kendine de vakit ayırıyorsun.
Evet, ayırıyorum.
Televizyon seyrediyor musun?
Televizyon pek fazla aram yok.
Aran yok. Neden aran yok?
Ya, bir saat, bir iki saat anca.
Oldu, çok memnun oldum tanıştığımıza. Görüşürüz. Hadi iyi kazançlar. Tamam. <laughs> Maşallah.